Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum ve yanımda bir tek kardeşim var. Kutuları açacağım bugün.
Aa, benim de açma hakkım var mı?
Bir dakika. Var var. Buradan iki tane mega kutu açacağım. Şöyle iki tane mega kutu buradan açacağım. Oranlarımıza bakalım. %1040, %0,1049 oran var. Yani efsanevi çıkmazsa ayıp edersin bu oyun diyoruz. Ve başlıyoruz.
Of, bir de kolonyal raf çıkıyormuş.
Evet, Colonel Ruffs çıksa mükemmel olur. Bakın şöyle 31. kademeye kadar gelmişim. Onu takmayın siz. Evet.
Dursana.
Önceki sezondan açacağım ya da önce minikleri açalım. Ya da önce büyük kutudan. Bir tane açıyorum. Evet, bu video uzun sürebilir.
Bence önce küçükleri aç.
141 altın yazdı.
Bence önce şeyleri aç, savaş kutularını aç.
Yani tamam. Uy, bir yazdı. Geliyor, geliyor.
Ne? Hayır, hemen karakter çıkmaz.
Oo, oo, oo. Vay, iyi. Bugün çok fazla yıldız gücü falan alacağız diye düşünüyorum.
Ha.
Evet. Hemen devam edelim. Bir dakika.
Abi bence küçükleri aç.
Hayır, önce büyük kutu.
Ben de açabilir miyim ya biraz?
Evet. Bir dakika. Aç hadi, aç bir dakika. Hadi.
Şey, sessize alalım mı?
Aa.
Rahatsız etmeye aldım.
Ya onu açmayacaksın. Sen iyi misin?
He, ben kafayı yedim, boşver.
Olma. Olmadı. Açıyoruz.
Hiçbir şey çıkmıyor. Neden?
Ne, alayım ben, tamam. Abi 194 altın çıkıyor. 111. Abi güzel altın stokladık. Bir dakika. Bakalım karakter yükseltelim. Seviye diyelim. Hangi? Ya önce yıldız gücünü açacağım. Yani gelsin istiyorum. Yani yıldız gücü de istiyorum. Tamam. Nani Max Nani açtım. Nani açtım. Hadi devam ki. 192 111 geliyor. Bir yazdı.
Ne çıktı?
Sakinlik. Oy, Piper'ın ilk yıldız gücü çıktı.
Oo, pusu çıktı lan.
Çok tatlı. Uy, bir daha bir yazdı. Colette çıktı.
Bende de var. Kolit bende de var abi.
Oy, gizem destansı çıkardık sayılır.
İyi, güzel.
Evet, Colette'in yıldız. Colette'e basacağız artık.
Artık 2 yazarsa çıkıyor. Değil mi?
Aynen. 2 bekliyoruz.
Colette. Bakıyoruz.
Ne çıktı?
Uy!
Sap parçalayıcı.
Çalı yiyen Sprout. Doymadan aslan parçası. Oyun kastı. Gelmedi.
Abi ya ben bunu ne yapacaktım?
Bilmiyorum. Bir dakika. Colette'i kaça kadar çıkarabiliyor şu anda? Ya aksesuar açılamıyor. Yeni.
Allah rızası için ben bunu ne yapacaktım ya?
Bakalım.
Hiçbir şey.
Colette çıktı var ya büyük kutudan. Abi kastı oyun.
Abi bana o ücretsizden çıkmıştı. Ne diyorsun?
Olabilir.
Ama yani sadece Colette çıktı, ayıp eder gerçekten.
Bir dakika. Yükseltilelim. Hayır. Bir tane savaş kutusu.
Çıktı sandım biliyor musun?
Hı. Hadi.
Aa ben de açacağım ama haksızlık ediyorsun.
İyi, şunu yükselteyim de var. Aksı var gelsin yani. Bir dakika.
Ayıp ediyorsun, verir misin?
Olur. Hadi aç.
Ayıp ediyorsun.
Büyük kutuyu aç.
Büyük. Bir Colette.
Önce savaşları açsana. Savaş kutularını aç.
Bence böyle savaşlardan gidelim. Bak burada da bir tane var.
En son mega açacağız. Bir dakika.
Buradaki savaşı da açıyorum.
Savaşları sen al. Evet.
Savaşları açtıktan sonra bir tane de büyük açacağım.
Bir dakika.
Haydi.
Arayan var. Tamam, o birazdan gider. Evet.
Abi ne yapacaktım ben bunu var ya, acayip sinirim bozuldu.
Hı. İyi, yukarıya aldım. Çok güzel. Umarım sesim geliyordur şimdi. Bir dakika. Şunu Colette'e basayım. Diğerleri full zaten.
Çık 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 çık. Helal aslan parçası.
Evet.
Ya.
Bitti. Şimdi oranı tekrardan bakalım. Bir dakika. Seni nereye alayım?
Onu yapmışsın
Oraya alayım. Oranları tekrardan bakalım. Şöyle. Bir dakika. Sen orada da sıkıntısın. Heh. İyi. Biraz yükselmiş. Biraz. Şimdi büyüklerden devam.
Ne çıktı?
Hiçbir şey.
Vay ses geldi çıktı gibi.
Daha büyük kutulardan şöyle çık gir yapıyoruz. Şöyle başka ne var? Sondan savaş atlamamışız. Tamam. Şöyle. Ama bir de albayrak çıktı. Çok tatlı olacak.
Yok artık.
30. kademeye de geldim yani.
Yükseltilebilir bir Colette. Oha geliyor.
Ne geliyor?
Aksesuar.
Kime?
Tuzak teli bu.
Kime geldi?
Boğaya boğaya.
Bak.
Lan bir daha geliyor. Byron geldi.
Bakayım. Ama yok deme.
Gizemli çıkardık. Uy.
Saçmalama efsane. Bari çıktı, Colette çıktı. Ne yapalım ya?
Abi bir dakika. Bir dakika ya, ne oluyor? Ne oluyoruz yani oyun?
Ne çıktı şimdi?
Bir kendine gel.
Ya bir de Allah Erol çıkarsa ben burada yani çıldırırım ha.
Abi Albay Raf efsanevi değerinde.
Bir şey çıkacağı zaman haber ver.
Bir dakika, megalar kaldı. Bir tane megayı açıyorum. 3 yazsın. Yazmadı be.
İki mi yazdı?
Ne yazmadı? Bir daha açıyorum. 2 yazdı. Evet.
Şu tahtayı ne yapacağız?
Yazmadı.
Açabilir miyim abi?
Olmadı. Bir dakika şöyle. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Hadi şu son 2 megayı da sen açsana. 2 tane mega var burada. 3 yazdı. Hadi hadi. Bu çıktı.
Lu çıktı.
Allah'ım. Bütün kromatikleri topladık.
İyiydi ama ya.
Allah'ım. Abi bütün kromatiklerin içinden geçtik.
Ya o ben var ya acayip ağlayasım geldi ya.
Sadece 3 efsanevi Crow, Leon, Sandy, bir de Albay Raf çıkmadı. Abi oyunun içinden geçtik.
Ben bu tahtayı ne yapacağım?
Abi kaç karakter? 1. Byron 1. Lou 2.
Abi 3 karakter çıkardım ne?
Colette bir dakika. Şöyle en çok kupayı alacağım. Lou 1. Byron 2. Colette 3 karakter çıktı. Allah'ım. Abi böyle bir video yok. Böyle bir video yok. Abi yok yani. Bir dakika seviyeyi alıp.
10 like gelmezse ayıp edilir benden. Pardon 100 like, eğer bu videoyu 100 kişi izlemezse ayıp edilir.
Abi. Abi hangisini güçlendirelim?
Abi Allah rızası için Byron deneyebilir miyim?
Son biraz altın.
Çok istiyorum şu anda.
Bir dakika. Bu yok tek. Emzi güçlendireceğim. Abi nasıl? Bir dakika, bize neler çıkmadı ki? Arkadaşlar. 3 karakter. 3 karakter.
Bir tane burada aksesuar var. Bir tane burada aksesuar var.
Yok pusu. Abi sen daha ne istiyorsun sorabilir miyim?
O iki aksesuar oldu. İki aksesuar. Bir yıldız gücü. İki yıldız gücü. Abi üç aksesuar, iki yıldız gücü. İki tane de şey çıktı. Aksesuar çıktı. Abi Lou'yu bir denememiz yok mu?
Ama ya adaletsizlik bu.
Güvenlik merkezi. Sen öyle Crow çıkınca, şey çıkınca hava atıyordun ya.
Hava atmıyorum ama Supercell veriyor. Çünkü kadar Supercell var verdiğini.
Abi.
Aa,
Baba atışlarımız çok benziyor. Tamam gel lan buraya.
karşımda kim var? Koltuk mu?
Arada kaldım. Abi sen öldün mü? Adam yok aslan parçası biz ölmeyiz dedi. Ama yerin dibini boylattım. Düşük kupalar. Abi burası sarı çimendi ya. Ne yaptınız?
Yok ya. Yok.
Bir dakika şöyle. Abi sen bir donacak mısın? Vallahi dondu. Çok tatlı. Evet, Lou'yla ilk maçımızı aldık. Abi uzun zamandır oynamıyorum oyunu.
Abi Byron ben deneyebilir miyim Allah rızası için?
31. kademedeki büyük kutuyu da açıyoruz.
Ondan da bayrak çıksaydı eğer.
Abi benim Byron falan maxlanmadı. Ne bileyim çıkmayınca da. Şöyle en çok kupa diyelim. Abi Colette'i maxlayacakmışız az daha. 12 tane daha şeye ihtiyacımız var. Şöyle Byron'ı da deneyelim.
Abi sen kardeşim emin misin?
Diyelim. Abi 12 yıldız gücü kalmış. Pardon. 12 tane şey kalmış orada alt tarafı. 3 puanı.
Try some snake oil extract.
Abi joystick hareket eder misin? Tamam.
Abi. Benim şu anda 5 oldu. 5 maçına
5,000.
Bir tane daha vurursam ölürsün. Öldü.
Abi ya ben bu ikisini birden hepsini
Ya bir tane vursam cartıyı çekerdim az önce ama. Oyun bu kadar. Evet. Byron da güzel. Bir de son olarak Colette'i deneyelim.
Colette ya o kadar da iyi ya.
Abi 22.000 yapar mıyım acaba bu karakterlerle? Abi var ya 22.000'i gerçekten zorlarım. Şu PUBG'de taç olacağım. Tamam, taç kademesine geleceğim. Bir de bundan bir sonraki sezonda Brawl'da 22.000 yapacağım. Karar verdim abi. Yapacağım bir kere. Abi joystick takılma lütfen. Ama lütfen değil mi? Senden bir ricada bulunacağım. Abi çok yanlış oynuyor. Hayır hayır hayır. Sen o ultiyi atarsam ölürüm. Ama artık ölmem. Abi yükü almalıydım. Abi can doldur, can doldur. Abi biraz elim alışsam var ya, ben bunlarla 22.000. Daha sıfır kupada zorlanıyorum demeyin ulan bana. Gel ulan buraya. Colette güçlü karakter ya. Ben seviyorum Colette'i. Nerede? Alayım adam şimdi 10 yüklükle karşıma gelir. Cartayı çekmeyin mi? Geliyorum yanına, yanına, yanına.
Ya ben şey oynamak istiyorum.
Abi sen AFK mısın? Sen şaka mısın? Bak seni nasıl öldüreceğim biliyor musun böyle? Evet. Al karakterleri denedik bu arada.
Niye böyle girdiği gibi atıyor ya?
Evet. Çok güzeldi. Şöyle atlarımıza da bakalım. Yıldız gücü. Anne sevgisi. İyileştiren taret düşmanlar saniyede 800 hasar verir. Bunu kullanacağımı sanmıyorum. Bunu kullanırım yüksek ihtimalle. Başka ne çıktıydı? İki aksesuar, iki yıldız gücümüz vardı. Bu çalı yiyen Sprout.
Bitki duvarını yok eder ama süper gücü anında yeniden dolar. Aksesuarı o. Evet, Piper'ın yıldız gücü bunun çok gelmesi çok iyi oldu. Şeylerde kullanırım. Başka ne çıktıydı? İki yıldız gücü iki aks dedik. İkinci aksı göstermedik. Yani bu onun aksıydı. Tuzak teli bunu kullanabilirim. Şunu çok sevmiyorum. Tuzak telini alırım. Evet, bu kadar. Abi o değil de keşke şu şey var ya neydi? Yıldız gücü. Power play. Onda var ya artık hesaplaşma modu da gelmiş, sevmedim. Bir şampiyonluk mücadelesi sabah oynadım, bitirdim. Onlarla aldım zaten bu kadar şey. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dakika, videoyu kapat.